Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Epsiz Yardımsız Savaşçı serimizin 12. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde temel farmlarımızı yapıp günün sonunda yağma hesabımızı sürgüne hazırlıyor olacağız. O halde vakit kaybetmeden videomuza geçebiliriz. ETP kastığımız hesapların oyun silahları bitmiş maalesef. Şimdilik idare edebilecekleri kadar şöyle geyik boynuzu yay satın alacağım. Bir tanesi şu olabilir. 32 ortalamalı. Başka var mı bakalım. Bir tane de 2.5 ona şöyle 33 ortalamalı var. Bunu da aldık gitti bakalım. Şamanımızdaki karbon olta bittiği için karbon olta malzemeleri alıyorum pazardan. Karbon fiberler tamam. Diğer 3 parçayı da alıp hemen geliyorum. Evet, ürünlerimizi seri bir şekilde aldım. Şamanımıza verelim bakalım. Birazdan balık eventi başlayacak. Ona hazırlık yapıyoruz. Şöyle arındırma deyip etkinlik dedik. Bir tane daha karbon olta ürettik bakalım. Tabi bununla birlikte balıkçılık kılavuzu da almamız gerekiyor. Hepimizde varmış, güzel. Hemen şöyle bir aylıkta balıkçılık kılavuzumuzu aldık. Şimdilik solucan ihtiyacımızı da giderdik. Artık eventin başlamasını bekleyebiliriz. Ay ışığı içinde cesaret pelerini ihtiyacımız olacak. Biraz da cesaret pelerini çekelim. Şimdiden de bir ton para olmuşlar. Bu hafta sanırım birinci katta katılacağız. Yaklaşık 10 pakette cesaret pelerini harcayacağız. Evet, toplamda 10 paket oldu bizdekiyle beraber. Üste giden eldiven ihtiyacımız olacak ama camda kusursuz anahtar falan kalmamış. Bir bunlardan açayım falan diyecektim. Biz yine muhtemelen demir kutu açarız. Bunlar da pahalanmadan şimdiden şöyle bir iki paket çekeyim diyorum. Daha şimdiden yaklaşık 14 won harcadık abi ya. Balık eventimiz de başladı bu arada. İlk balıkta ton balığı geldi. Bunu da beraber serbest bırakmak istedim. Bonusu yakalayamadık. Şimdi biz yapboz parçası stoklayalım. 100 tane de önceden vardı zaten. Şöyle bir 3K'ya yakın bir kasmaya çalışacağım. Daha sonrasında yapboz parçalarını oynamaya başlarız. Abi yayında sohbet muhabbet derken 2K'ya yakın balık sandığı kasabildik. Yine iyi kastığımızı düşünüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde ben bunları oynayacağım. Bakalım günün sonunda toplamda kaç açım elde ediyoruz. Evet, balık eventinde tamamladık. Yayında sohbet muhabbet derken 166 açımlık balık sandığı elde etmişiz. Balık eventinde yalnız bırakmayıp yayına gelen tüm arkadaşlara da teşekkür ediyorum bu arada. Şimdilik balık sandıklarımız bu hesapta kalabilir. Bugün aynı zamanda ay ışığı olacak zaten biliyorsunuz. Ona da ufaktan bir hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Simyan süremiz bayağı düşmüş. Bunu hemen 11 saat şimdilik yeterli olacaktır. Hemen ikinci köye gidelim. Kendimize bir tane Robin düşürelim. Onu da aradan çıkarmış olalım. Benim gibi arkadaşlar da Robin için ikinci köyün yollarına düşmüşler. Abi geldiğim gibi de yüzbaşı buldum bir tane ama Robin düşmedi maalesef. Hemen arkasından bir tane kıskançlık metni bulduk. Bakalım bundan Wayne elde edebiliyor muyuz? Maalesef Wayne göremiyorum. Bir metin daha kesiyoruz bakalım. Yandan yandan da ETP görevimiz tamamlanıyor. Maalesef buradan da başarılı bir sonuç alamadık. Bir metin daha kestim. Maalesef başarılı bir sonuç yok. İnanılmaz da kalabalık ikinci köy. Küler olsun, sonunda bir metinden Robin yağmamızı elde ettik. Artık gidebiliriz. Üste giden eldiven ihtiyacımız içinse demir kutu açmaya başladım. Bu kolyelerin içerisinden de sadece inci kolyeleri ayırıp diğerlerini tamamen satmayı düşünüyorum. Şimdi hızlısından ben bu 400 sandığı açıp geliyorum. Maalesef ki 400 sandık yeterli olmadı. Pazardan biraz daha sandık çekiyorum. 60 tane sandık oldu. Hemen bir C'ye değiştirelim. Envanterimizi temizleyelim abi, yine doldu. Artık ver be. Güzel abi, aldık 8 eldiveni. Şu sandıklar da kalsın şimdilik de.
Envanterimiz tıklım tıklım. Depomuz deseniz tıklım tıklım. Bunları şu eventlerden sonra bir hali yola koyalım. ETP çarlarımızdan kastımız korlar da üste atılacak bu arada. Onları da almıştım, orada kalmış. Eldiven süreleri ise şöyle 2 saat, 1,5, bir de 15 dakika var. Şu 2 saatlikle 1,5 saatliği bir alalım. ETP çarlarına gireceğim. Onlarda var eldiven. Bir 30 dakikada burada var. <laughs> Ne oldu abi şimdi? 2 saat 1 dakika. 1 saat 32 dakika. Şöyle 15 dakikamız var. Bir de yarım saat. Tamam. Çiçek gibi oldu ya. Herhalde bizim kadar antika yoktur bu oyunda. <laughs> Şimdi şu pazarımızdaki ürünleri de alalım da pazar kuralım. Evet, yeniden pazar aktif edeceğiz. Şöyle çıkarmış olduğumuz premium pazarları alalım abi. Bir yandan açalım. <laughs> Envanterimiz tıklım tıklım maalesef. Yaklaşık 65 günlük falan mı çıkarmıştık? Öyle bir şey olmuştu sanırım. Serisinden de açtım valla. Bakalım doğru mu saymışız? 65 falan saymıştım. Yani 63 gün falan güzel. Bir tane de kaşmir paket tabii ki şart. Abi pazarı kurdum. Şöyle müsait bir köşeye geldim. Nasipse burada şimdi geriye kalan ürünleri kuracağım. Bir şey unutmadıysak her şeyi pazara ekledik sanırım. Ayakkabıları da aldığım fiyattan kurdum geri. Çok fazla kase atılıyor. O yüzden artık beklemesin, satılsın gitsin. Abi şu kostümlerdeki enflasyon galiba başka hiçbir yerde yok. 14 günlük kostümler 5.25'ten satılıyor. Bir tane 8 günlük kostümü de arkadaşımız 3.25'ten atmış. Bunu alabiliriz ya. Hemen yank bozdurup geldim. Çekelim bakalım. Üstümüzde de kostüm efsunla varmış. Şimdilik 50 STR gelirse direkt duracağım. Ayışına birinci katta katılacağız. Normalde ateş lazım bize ama ateşten önce STR gelirse STR'de kalabilirim. 1K HP 50 STR geldi. Çok iyi. Şimdilik kalabilir. Abi pazardan at madalyonu alayım dedim. Şu fiyata bakın ya. Normal mi bu? Neyse ben şunu bir çekeceğim. İçinden bir tane alacağım. Geriye kalan madalyonları tekrar bir won'dan kuracağım. Hafta sonu zaten ihtiyacı olan illaki alacaktır bunu bir won'dan. Bir tane at madalyonu da şu at görevini yapmak için alıyorum. Çünkü at üstünde hasar artması için birinci seviye atın görevini yapmanız gerekiyor. Öyle olduğunu biliyorum. Bunun için de şimdi bir test yapalım birlikte. Hemen at sürmek istiyoruz dedik. 30 dakikada 20 tane okçu öldüreceğiz. Gidelim bakalım. Hemen de geldik ikinci köye. Burada görevleri yapmaya başladım bakalım. Ulan önceden hilelerden yapamazdık şu görevi. Gerçekten şükürler olsun Lucifer'da hileye rastlamıyorum. Böyle son bir tane kaldı. Onu da hallettik. Attan indiğimizde ya da bindiğimizde herhangi bir STR değişikliği olmuyor. Şöyle yetenek sınavı sonuçları diyelim. Ata bindiğimizde yine STR'de bir değişiklik olmadı. O zaman at kitabını almamız mı gerekiyor acaba? At resmi de 13 saat sonra gelecek. Neyse 13 saat sonra bir daha bakarız buraya ya. Bunu şuradan yola çıkaraktan düşündüm aslında ben. Örneğin asker at görevini yaptığınızda at kitabını almadan yetenekleri kullanabiliyorsunuz. Bunda da öyle bir şeyler olur diye düşündüm ama bakalım at kitabını aldığında ne kadar bir hasar farkı olacak. Bizim acaba kıyıda köşede ay ışığı kalmış mıydı ya? Buraya biraz ay ışığı sıralasak. Valla bir yerlere ayırmışızdır ama şu dağınıklıkta nasıl bulacağız şimdi? Ay maşallah, ay ışığı fiyatları da 2,5 won'a kadar yanaşıyor. Vallahi süper haber.
Şöyle parça ayışı alayım dedim de abi yok maalesef. Şimdi hızlısından örümcek zindanına doğru gidelim. Odamızda bekleyelim abi. Evet, ay ışığının başlamasına saniyeler kaldı artık. Şöyle eldivenimizi falan takalım. Hedefimiz 20 paket. Bakalım bir aksilik olmazsa 20 paket ay ışığını kasacağız. Event de başladı. Artık sallayabiliriz derken yağmayı açmamışız. Bu nasıl bir acemiliktir ya. Bir aksilik olmazsa yayın eşliğinde ay ışığımızı kasacağız bu hafta bakalım. Ay ışığı eventimizi tamamladık çok şükür. 20 pakete ulaşamasak da 19,5 paket ay ışığı kastık. Şimdi 3. katta hesap kasmaya gideceğiz. Onun öncesindeki şu üzerimdeki ay ışıklarını yan çarımıza aktarmak istiyorum. Ay ışığı kasarken cesaret pelerinlerimiz bittiği için yenilerini pazardan satın aldık. Abi şimdi bir arkadaşımızın hesabını 75 levele kasacağız. Şöyle 2 saatlik ödemeyi önden alıyoruz kendisinden. Ay ışığından sonra C3'te de bir oda müsait mi abi? Bu oda da çok dağınık değil mi ya? Neyse bir başlayalım bakalım. <laughs> Anda süreyi başlattım. Haydi bakalım. Evet, arkadaşımızın hesap kasma işlemini hallettik. Yaklaşık bir 36-40 dakikada fazladan kastık. Onun ödemesini de kendisinden alıyoruz. Evet, hayırlı olsun abi. Lucifer sunucusunda 1.75 level daha kazandırıldı. Zindanda yeter ki çar kasmaya başlamayalım. Ardı arkası kesilmiyor müşterilerin. Şöyle arkadaşımızdan 2 saatlik ödeme alıyoruz. Evet, 2 saatlik sürecin ardından arkadaşımız 72 level oldu. Maalesef yanlışla gruptan çıktığı için bir daha grup kuramayacağız. Olmadı bir aracıyla falan daha sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi sırada İsa kardeşimizin hesapları var. Son 4-5 tane 50 level olacak hesabı kalmıştı. Onları bir türlü halledemedik. Şöyle şehirdeki hesabımızdan 2 saatlik 10 won ödeme alıyoruz. Hemen akabinde cesaret pelerimizi attık. Kasmaya başlayabiliriz. Ama hesabımızı 75 levele kasmak için biraz tecrübe yüzüğü ihtiyacı ve bir tane de 50 hep satın aldım. Abi İsa'nın elektriği kesilmiş. Hemen o sırada bizim ninja'yı yukarı çıkarıp bu boşlukta 75 levele kasayım diyorum. A'dan Z'ye XP'ye dair ne varsa her şeyi bastık. Güzel lider artımızı da çıkardık. İlk cesaret pelerinimizle kasmaya başlayalım. Evet, lider artımızın bir saati kalmış. Bir saatlik süreçte hesabımızı 66 level yaptık. Arkadaşımızın elektriği geldi. Hemen onun hesapları aradan çıkaracağım. Daha sonraki boşluklarda kendi hesabımızı kasmakla zamanımızı değerlendirebiliriz. Hesap kasarken de 6-7'ye bıraktığımız bir titan kalkan vardı hatırlıyorsanız. Bir ona bakayım dedim. Bonus başarıyla eklenmiş. Gayet güzel. Tek seferde hallettik bunu da, aradan çıktı. Bakalım Efsun ne gelmiş? CP20. Yeter. Her neyse bunu da değişmelik piyasasına atarız pazara. Evet, Ninja'mız da 75 levele kadar ulaştı. Yaklaşık 2 saat 10 dakika falan sürdü. Bir ara balıklara basmayı unutmuşum. Bu arada arkadaşımıza da geriye 2,5 won iademiz kaldı. Onu da oyuna girdiğinde kendisine vereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde aşağı inip Ninja'mızı dizmeye başlayalım. Üzerimizdeki para yeter mi bilmiyorum ama şöyle bir bakarsak pazarda da 33 won gibi bir satışımız olmuş. Titan kalkanın bir tanesi satılmış. İkisi duruyor. Sanırım bunları KS atılmış olabilir. Lan şu kuşaklar da bir türlü satılmadı ya. Şunları piyasa değerince kuralım da satalım. Bunları da KS atılmış olabilir.
Farm yaptığımız hesapla ticaret yapmak biraz sıkıntı oluyor. Sürekli pazarda durup itemleri güncellemek lazım. Satış yaparken zorlanmamızın sebebi sanırım bundan ötürü. Her neyse şimdi bir hızlısından aşağı inelim. İşlerimize bakalım. Evet, günün erken saatlerindeyiz. Biraz metin kesmeyi düşünüyorum savaşçımızla. Münzevi eventi var şu an hali hazırda. 12 saatlik münzevi ama yine de belki bir şeyler elde ederiz diye düşündüm. Onun için tabii ki bir kahramanlık madalyası çıkarsak fena olmaz derken çıkardık bile. Çok güzel. Şu üstümüzdeki ıvır zıvırları da şamana verelim. Abi bunları artık bir artı basmamız lazım. Gerçekten envanterler ağzına kadar item doldu. Biraz da şu zihin taşları yer kaplıyor. Olmadı bugün metin kesme sürecinden sonra bunları da satalım. Envanterimizi bir güzel temizledim. Artık farmımıza gidebiliriz. Valla sabah saat 8. Bakalım bu saatte de metin kesen var mı derken ilk metnimizi bulduk bakalım. İlk metinden münzevi elde edemedik. Devam edelim. Ve şöyle ilk münzevimizi alıyoruz bakalım. Abi şöyle ikinci münzeviyi de metnimizden aldık bakalım. Gayet güzel düşüyor bu arada ya 12 saat olmasına rağmen. İnşallah da böyle devam eder. Abi ikinci köy maşallah yine kalabalıklaşmış. Şöyle kestiğim metinleri BK'lardan sayacak olursak 14 tane falan metin kesmişiz. C'leri hızlı bir şekilde kestik. Vade ortasındaki metinlerden etkinlik drop alamıyorum ama en azından zihin taşı ve BK toplamış oluruz. O sırada da ikinci köydeki metinler yenilenir. Ama münzevi eventi var. Belki metinleri yerinde bulamayız derken bulduk. Hesabı ne zaman kasacağımı soran arkadaşlar var. Onu da hazır metin keserken söyleyeyim sizlere. Simya setini dizdikten ve sonrasında 200 won gibi bir bütçeye sahip olduktan sonra hesabı kasmaya başlayacağım. Bu da çok uzun sürmeyecektir. Artık masraflarımız çok olmayacak. Şu ninja'yı da dizip bir sürgüne atarsak onun dışında herhangi bir masrafımız yok. Bundan sonraki odaklanacağımız ilk şey simyalar olacak. Az önce birkaç tane arkadaş gördüm. Buranın farmını yapıyorlar. Biz zihin taşı bir BK alacağız diye münzevi eventini ziyan etmeyelim. Gidelim ikinci köye de takılalım. Allah sarı bayrağın ikinci köyünde metin bulurken çok zorlanıyoruz. Bir mavi bayrağı deneyeceğim. Daha sonrasında da kırmızıya geçeceğim. Önce maviyi tercih ettim çünkü oradaki metinlerin yerini ezbere biliyorum. Evet, ilk metnimizi bulduk burada da. Fakat şu yol boyunca geldim. Bir tane metin göremedim. Hepsini kesmişler. Bu metin kalmış burada bakalım. BK'mızı taşımızı aldık. Diğer metin bölgelerine gidelim bakalım. Yani şöyle ücra yerlerde metin olmasa galiba mavide de metin bulamayacağız. Biraz daha takılalım da burada olmadı. Kırmızıyı deneyeceğim biraz da. Oradaki metinlerin yerini pek bilmiyorum ama buluruz elbet. Evet, kırmızı bayrağa geldim şimdi de biraz da burada metin arayacağım. Burada istikamet nasıl olmalı gerçekten bilmiyorum. Neyse şöyle şu sıradan inelim bakalım. Az çok anlarız zaten metinlerin nerede çıktığını. Burada da baya güzel slotlar var ha. Burası tam ETP yapmalık bu arada maşallah. Acaba diyorum kırmızı bayrağın ikinci köyünde hile mi geziyor? Yani hiçbir şekilde metin bulamıyorum ve metin kesen birilerine de rastlamadım. Yok abi, bu kırmızı bayrakta yüksek ihtimal hile olabilir. Biz iyisi mi kendi bayrağımıza geri dönelim ya. Metin bulamadığım için ikinci köy açıkçası sıkmaya başladı. Abi Seyis'e geldim şimdi. Şu an halihazırda 841 STR'miz var. Bakalım STR artacak mı? At resmini almak istiyoruz dedik. Satın aldık. 841'den 900'e çıktı. At resmini aldıktan sonra demek ki hasarımız artıyor. Bunu da öğrenmiş olduk.
İki tane münzevi elde ettim. Şu BK'ları falan bir ayıklayayım. Ondan sonra hızlı bir şekilde inip simyalarımızı işleyelim. Hemen arkasından ninjamızı sürgüne dizelim abi. İşe yarar doğru dürüst BK elde edememişiz maalesef ki. Nesne depomuza gelen bağlı münzeviler var biliyorsunuzdur. Bunların ticareti yok. Öfke BK'ları bununla böyle günü geldikçe tek tek okuyabiliriz derken tecrübemiz yokmuş. Biraz tecrübe kasayım hemen şurada. Galiba yeterli olacaktır. Hemen okuyalım bakalım. Bir BK sonra M3 olacak. Şimdi işe şu zihin taşlarını sayıp satmakla başlayacağım. Çok fazla yer kaplıyorlar çünkü. Normalde daha fazla biriktirmek isterim ama envanter ihtiyacımız oluyor maalesef. 2 ID oynadığımız için envanterdeki boşluklar çok işimize yarıyor. Toplamda da 214 tane zihin taşımız var. En son hesabımızı kastığımız arkadaşımız zihin taşlarını alacaktı. 2.5 won'da geri ödememiz var ona biliyorsunuz. Bu taşların üstüne 36 M de verdiğimizde alacak verecek kalmıyor açıkçası. Hemen onu bir halledelim. Evet, şöyle ilk partiyi veriyorum arkadaşa. 36 M'i de bu arada ödemiş olduk. Bir parti daha verdik. Hemen peşine 5 tane yer kalmış. Bunları da vereyim. Onları bir gayeye çevirip gelsin. Bunları da verelim. Evet abi, son taşları da veriyoruz. Artık bitti çok şükür. Şimdi çok zaman kaybetmeden şu simyaları da bir işleyelim. Daha sonrasında buradan gelen kazancı da pazara kuralım. Bunlar satılırken ninjamızı falan dizeriz herhalde. Böyle yere düşen simyaları bir almak için Onyx ile elması işliyoruz. Hızlı bir şekilde ben şunları Ender'e kadar arındırayım. Ender'den sonra beraber deneyelim. Evet, Ender'e kadar geldik. Safir'de maalesef bir tane Ender var. Ama diğerleri maşallah bol bol çıkmış. 10x'ten başlangıcımızı yapalım. İlki başarılı. İkincisi geçmedi. Üçüncü deneme güzel. Bir tane daha aldık buradan. Grana'yı denedik, geçti. Bir daha denedim, yandı maalesef. Hemen yeşimden devam ediyoruz. İlki başarılı. İkinci de başarılı. 3. Üçüncü geçmedi. Yakut'a geldik. Tek de başarısız oldu. İkinciye güzel bir tane aldık buradan. Elmas'tan devam ediyoruz. İlki başarısız. İkinci başarılı. Üçüncü de başarılı. Güzel, iki tane de bundan aldık. Hızlı bir şekilde şamanı getirelim. Ondaki simyaları da işleyelim. Bu arada söyledim mi hatırlamıyorum ama bunlar yaklaşık 4-5 günlük yapmış olduğumuz ETP'lerin korları. Bununkileri almış mı? Ha, almışız, tamam. Hadi gidelim hemen bunları da işleyelim. Evet, bundaki korları da açtım. Yeşim, yakut ne varsa yere düştü. Hemen onları yerden almak için ufak bir işleme yapalım. Tamamdır abi, ben şimdi bunları hızlı bir şekilde Ender'e kadar işleyeyim. Ender'de görüşürüz. Evet, Ender'e kadar işledik. Maşallah bayağı bereketli enderlerimiz var. Yine 10x'ten başlayacağım. Denemeyi yapıyoruz bakalım. İlki başarısız. İkinci de başarısız. Üçüncü de başarısız. Ulan niye böyle oldu? Hayda. Bir daha deneyelim. C atma vaktimiz gelmiş. Tamam. C1'de olacak gibi değil bu iş. Hemen C2'ye geçelim. Geldik C2'ye. Buradan devam ediyoruz bakalım. Krena geçmedi. Bir daha denedik. Güzel. Bir tane aldık. Safir'den devam ediyoruz. Geçti. Bir daha denedik. Bu da geçti. Güzel. Yeşim'den devam.
Maalesef başarısız. İkinci geçti. Üçüncü geçmedi. Son deneme bu da geçti maşallah. Güzel. Şöyle elmastan devam ediyoruz. İlki başarısız. İkinci de başarısız. Buraya bir ekranı kapatıp açayım. Tekrar denedik. Bu da başarısız. İnşallah Yakut'tan güzel bir sonuç alırız. Bu başarısızlıkları buradan telafi eder diyelim. İlki başarısız oldu. İkinci geçti. Üçüncü denememizde başarılı. Güzel. Simyaları savaşçımızda topladım. Toplam hasılatta gösterecek olursa bu şekilde. Geçtiğimiz simya denemesinde bir tane Efso Grena elde etmiştik. Bunu pazara kurmayı unutmuşum. Acaba diyorum şuradan bir Efso elde etsek. Daha sonrasında buradan Missi'ye gidebilir miyiz? Denemekte fayda var. İnşallah başarılı geçerse Efso'ları da deneyeceğim. Bismillah dedik. Bastık abi. Geçti çok şükür. Hemen arkasından. Efso'ları deniyorum. Basıyoruz. Yandı abi, sağlık olsun. Önemli değil. Şu safirleri de Efso'ya atmak istiyorum. Çok güzel geçti. Diğer simyaları atmayalım. Bunlar çünkü bayağı kıymetli Safir'le Grena'ya göre. Hemen gidelim şu simyaları pazarımıza ekleyelim. Bu arada şamanımızın üstünde de 7 won varmış. Onu da üzerimize alalım da. Bütün simyaları da pazara ekledim. Pazarımızı aktif edip şu satışı da üzerimize alabiliriz. Bu arada simyalar kaç won getirdi merak etmişsinizdir. Toplamda 52 won civarında bir para geliyor buradan. Vallahi açıkçası 4-5 günde 2 ID'den güzel para geliyor ya. Yani az para gelir, 2 ID ile uğraşılmaz deyip ETP'den vazgeçilmez. Yine ufaktan da olsa bir kazanç geliyor çok şükür. Abi artı basacak o kadar çok ürün birikti ki depolarda, yan çarlarda falan. Artık bunları bir hale yola koymanın <laughs> vakti geldi. Şuraya baksanıza ya. Şimdi ben bu artı basılacak ürünleri isterseniz artı 8'e kadar basayım. Artı 9'a beraber deneriz. Hem böylelikle çok fazla vakitten almamış olur. Aynı zamanda artı basma malzemelerimiz de burada maşallah güzel bir yer kaplıyorlar. Bunları da bir eritelim. Elimizden çıksın artık. Aynı şekilde 75'e kastığımız ninjamızın da envanteri tıklım tıklım gördüğünüz üzere. Bunları da artı basmak üzere savaşçımıza aktarıyorum. Söylediğim gibi bunları seri bir şekilde artı 8'e basayım. Daha sonrasında 9'a beraber deneyelim. Maalesef ki video kaydını açmayı unutmuşuz. 4 tane itemi artı 9'a bastım. Neyse ki çok zaman almadan kaydın kapalı olduğunu fark edip şuradan kolyelerden devam ediyoruz. Bu kolyeler bizim için çok kıymetli abi. Yani şu kolyelerin hepsi geçsin, diğerleri geçmesin. O derece kıymetli ama maalesef gel gelelim ki pek başarılı bir sonuç alamadık. Bir tane geçti. Gümüş bilezik bir tane olduğu için elimizde bunu sona bırakacağım. Küpelerden devam edelim şöyle bakalım. İki tane başarısızla başladık. Diğeri geçti çok şükür. Başarısız, başarısız, bir başarısız daha. Şöyle iki tane aldık toplamda. Devam edelim. Bir tane daha başarısız, bir daha başarısız, bir daha başarısız. Şunu da deneyelim. Bu da başarısız. <laughs> Evet, sona gümüş bilezik kaldı. İnşallah bu geçer. Elimizde bir tane olduğundan kıymetli bizim için. Deniyoruz ve bu da yanıyor maalesef. Daha fazla bu tarz eşyalarla uğraşmayacağım açıkçası. Hem zamanımızı çalıyor hem de çok hatırı sayılır bir kazanç getirmiyor. Şöyle ninjamızın üzerindeki tüm itemleri de alıyorum. Bunları da pazara atıp satacağız. Aynı zamanda kostüm setleri falan, bunları da kuralım pazara. Pazara ürün yerleştirirken maalesef yang limitine takıldık. Şu pazardaki satışımızı alıp envanterdeki yangı da won'a çevirmek istiyorum. Belki oradan bir kurtarırız.
Çok az bir eşya kaldı zaten. Şunları da pazara kuracağım şimdi. Evet abi, envanterimiz aldığı kadarınca şöyle malzemeleri yerleştirdim pazarımıza. Ön sayfayı da aynı şekilde ıvır zıvır ne varsa Allah'a emanet doldurduk vallahi bunları da. Kalkanları da 20 won'a kurdum. Bayağı bir KS falan atılmış. Muhtemelen 20 won'dan artık satılacaktır. Şu boşluklara bir şey kuramadım maalesef. Yang limitine takıldık yine. Bir satış olsun, tekrar şunları da kuracağım artık. Evet, yavaştan Ninja'yı dizmek lazım. Pazarda şöyle bir tane zırh buldum. 15 ateş, 15 şimşek, 10 EP absorbe şeklinde 6 won'dan kurulmuş. Zırhla başlayabiliriz abi işe. Abi 15 şimşek, 20 şeytanlı başlıklar da 24 won maşallah. 10 şimşek, 20 şeytanlı var şöyle bir tane. 15 won. Fakat buradan şimşeği kırık alırsak diğerlerini kırık almamamız lazım. Alacağımız kostümlerde falan şimşek kırığı olmazsa ayakta kalacağımızı düşünüyorum. Bunu da aldım vallahi, bakalım. Pazara şöyle bir tane de kalkan kurulmuş. Sersem 20 şeytan ve 8 canlılığı var. Yani en uygun alınabilecek bunu buldum. Canlılık falan da güzel iş görecektir. Sadece 20 şeytanlı küpeler 4 won'dan satılıyor. Şeytanın yanında hareket hızı varsa öyle bir şey tercih edebiliriz. Biraz daha bakınayım şöyle. 20 şeytan 20 hareket hızlılarda 6 won'dan satılıyor. Vallahi hiçbir şey değil şunlar ya. Aldım gitti. Diğerlerine göre uygun olarak şöyle bir tane ayakkabı kurulmuş. 500 EP 10 kritik. Tahta ayakkabısı kullanacağız bildiğiniz üzere. Bunu da çektik. Çekemedik. Yank bitmiş. Peki pazarda satış var mı? Bir daha depoya gitmeyelim. Aynen öyle. 39 won'da satış olmuş. Bereket versin. Gayet iyi. Hemen alalım bunu. 10 kritikte en ucuz kolyede 5 won 20 M'den pazara eklenmiş. Bunu da çekelim. Eksiklere baktığımızda item olarak bilezik kalmış. Daha sonrasında kostümlerimizi alacağız. Bir tane de şimşek tılsımı artı bir almak istiyorum. Efsunları hiç önemli değil. Hemen şu bileziği de halledelim. Abi sonunda bir tane 15 şimşek 20 şeytan bir bilezik buldum ama 18 won edecek paralar değil ya bu itemler. Biraz daha ucuz yolu bir şeyler bakacağım. Bu kadar para vermek istemiyorum. Şöyle bir tane bilezik var. 1.5K EP, 10 şeytan, 15 şimşek, 3 delici falan. Bunu alabiliriz ya. Hesabımız şimşeğin gücünü almayacağı için bir tane de şimşek tılsımı tercih ediyorum şöyle. Bunda da 4 savunma var. Gayet yeterli olacaktır ve uygun geldi gözüme. Direkt çekebiliriz. Bu da tamam. Hesabımızın kuşağı zaten vardı. Artık kostüm alma işlerine bakabiliriz. Pazara şöyle bir tane fiş atılmış. Buna da 20 şeytan getirip kendimiz kullanırız. Şimdi sıra kostüme geldi. 15 şimşeğin yanı sıra bir de HP absorbe olursa hesabımız çok fazla pot kullanmayacaktır. Biraz bakınalım, eğer böyle uygun bulabilirsek o efsunlarda bir şeyler alabiliriz. Abi şöyle 15 şimşek 5 HP absorbe çöl savaşçısı kostümü var. Normalde bunun set bonusu olmadığı için çok tercih edilmez ama bize de zaten set bonusu lazım değil abi. Bunu direkt alabiliriz. Sıra geldi başlığa. Başlık önemli biliyorsunuzdur. 15 şimşek ve 20 şeytanı bir arada yakalamak kolay değil. Artık fiyatı ne kadar olursa olsun mecburen alacağız. Böyle bir tane 15 şimşek 20 şeytan kostüm kurulmuş 10 won'dan. Tam 23 günlük. Bizim yağmamızın da yaklaşık 22-23 günü kaldı zaten. Bir daha kostüm uzatmadan bu bize yağma boyunca yeterli olacaktır. Bunu da çektik bakalım. Şu an baktığımızda her şeyimiz hazır sayılır.
Hesabın tüm envanterini genişletmeyeceğim. Sadece 3. envanteri genişletmemiz bizim için yeterli olacaktır. Yoksa diğer türlü çok masraf oluyor artık. Bunu da aldık bakalım. Defalarca kendime söylememe rağmen bu kostümleri kadın alacaksın unutma dememe rağmen gittik yine erkek aldık. Şimdi bunları kadın kostüme <laughs> çevirmemiz lazım. Ve bir tane kadın kostüm aldım. Hazır efsunu bulamadım maalesef. Varsa da çok pahalı. Sıkıntı yok bu arada. Bunlar her türlü aynı aldığımız fiyata satılacak ürünler. Tek ihtiyacım olan 15 şimşek 20 şeytan başlık. Arkadaşımız şöyle bir günü kaldığı için 2 won'dan 15 şimşek 20 şeytan başlık atmış. Bunu da alıp artık kendimiz aktaracağız. 28 günlük başlıkta 2,5 won'dan pazara eklenmiş. Bunu da çekelim. Hangi kostümler olduğu hiç önemli değil. Zaten bize bir faydası olmayacak. Şu eski erkek kostümlerini de pazara ekledim bu arada. Aynı fiyatlardan. Şimdi biraz efsunlama işlerimiz olacak. Bir tane de kostüm bonus aktarımı alalım. Maşallah bunlar da iyi para olmuş. Biraz kostüm dönüştürme ve efsunlama aldım. Hemen şunu iki efsun yapalım derken tek de oldu ya maşallah. Evet, 15 şimşek yanına herhangi bir HP absorbe falan olabilir. Ya da en kötü 15 şimşekte kalacağız. Bakalım inşallah çok yormaz. 15 şimşek yanına büyü geldi. Biraz daha deneyeyim ya. Bir sonraki şimşekte kalalım. Abi 15 şimşek 2 HP absorbe geldi. Adam olana çok dedi. Neyse kalsın bakalım bu. Şuna bir 20 şeytan getirelim. Sonra işimize bakalım artık. Oha, gelen efsuna bak. Ne yapacağız şimdi bunu? Ne vardı 10 delici olsaydı şu? Ha, bu bence bu şekilde de satılır. 3.5 won'dan atalım. Çok abartmayalım. 10 kritik 12 çevik. Çok da fazla iş gören bir efsun değil. Az önce 2 won'dan bir sürü silah fişi vardı. Satılmışlar herhalde. Ya zaten oyunun aktif saatlerindeyiz. Bir 10-15 dakika beklesek yenisi kurulacaktır. Evet, süresi uzun. Yeni fişler atılmış pazara. Bir tane çekelim bakalım. Hemen de 2 efsun oldu tekte. Ve tekte de 20 şeytan geldi. <laughs> Bayağı hızlı oldu ya maşallah. Bu arada sürgünde ninja bayağı seri oluyor yerde. Bu yüzden ninja'yı tercih ettim. Belki bunda soranlar vardır niye ninja diye. Herhangi bir yetenek falan geliştirmeye de gerek yok. Hemen C'ye değiştirelim de şu itemleri verelim artık. Abi hesabımızın çırak sandığını bir açalım da bundan çıkan ıvır zıvırları bir temizleyelim. Temizlemeden önce envanter genişletmelerimizi aldım. 3. sayfamızı bir aktif edelim. Bu arada silah olarak da 60 levellik oyun silahını çoktan almıştım. Bunu kullanacağız. Bakacağım hasarımız çok düşük kalırsa 70 levelliği de alabilirim bir ihtimal. Statümüzün hepsini Dex'e verdim. Daha sonra HP'ye vereceğim. Zaten STR'ye verdiğimizde çok fazla artırmıyor Ninja'nın hasarını. En azından defansımız ve HP'miz güzel olsun. Geriye kalan statüyü de STR'ye dağıtabiliriz. İtemleri Ninja'mıza verdim fakat başlığın yansıtılması gerekiyordu. Onu unuttuk. Hemen halledip gelelim. Valla o değil de 120 won paramız vardı. 100 won'a yakın harcama yaptık hesaba ya. Evet, aktarma işimiz de tamam. Bu arada unutmadan EP ihtiyacımız da olacak. Şöyle bir tane 500 EP alıyorum. Tane tane 50 EP alsam tanesi 2 won'dan daha pahalıya gelecek. Böyle iyi oldu. Hareket hızı ihtiyaçlarımızı da şöyle giderelim. 2 tane şimdilik yeter. Kendi hesabımızın da ihtiyaçları olacaktı. Bir yeşil iksir alalım. Mor iksir kendi hesabımızda 30'luk yerine 40'lık kullanıyorum. O aradaki 10 hareket hızı gerçekten Manu ile çok fark ediyor. Cesaret pelerinleri de 47 M'e kadar düşmüşken 15-20 paket alalım ya. Won bozdurup hemen geliyorum. Zaten 10 won'umuz kalmış. Neyse won'umuzu bozdurduk. Şöyle cesaret pelerinlerimizi de alalım. Elimizdeki para da bitmeye başladı. Yeniden won kasmamız gerekecek.
Elimizdeki 100 won harcamasaydım belki ticarette çok güzel işler yapabilirdim ama oyunu da full ticarette geçirmek istemiyorum. Bundan sonra başka bir harcamamız olmayacak. İnşallah gelen parayla ufaktan ticaretimize de devam ederiz. Vallahi söylediğimiz gibi de tam 20 paket almışız. İyi oldu ya, sürekli pelerin işiyle uğraşmayalım. Bir 60 tane de şurada varmış. Hepimizi bozduralım. Abi şöyle 14 gün, bir tane 7 günlük alalım. Zaten yağmamız bitiyor o zamana. Hırsızın eldivenini fazla alabiliriz. Hiç mühim değil. Bu hesapla ETP falan yapıyoruz zaten. Geriye de 300 hepimiz kaldı. Kalsın. Serimiz boyunca bu hesapta da hep kullanılıyor olacak zaten. Şu balık sandıklarımızı da savaşçımıza verelim de onda kalsın. Ninjamızın yan çarı olduğu için buradan sürekli balık sandığı almakla uğraşmayalım. Sıra geldi hesabımıza kahramanlık madalyası çıkarma işine. Ve derken demirci çıktı. Güzel. Hızlı bir şekilde madalya ihtiyacımızı giderelim derken çıkmadı. Biraz daha alayım. Devam ediyoruz madalya işine. Hadi bakalım. Yoracak ya. Güzel, aslında 3 tane siyah at çıktı. Bunları ETP çarlarımıza verebiliriz. Gümüş okey sandıkları biraz ucuz olsa aslında onlardan açıp bir haftalık ölümcül gücün yüzüğü elde edebilirim ama biraz ucuzlaması lazım ya. Şu anki piyasa normal değil. Devam edelim bakalım. Maşallah iyi yordu, iyi yordu. İnşallah balık sandıklarımız yeter. Birkaç gün sonra balık eventi de geliyor zaten. Sandıklarımız bitse de mühim değil. Tekrar deniyoruz. Abi envanterimiz pislik içerisinde kaldı derken çıktı bir tane. Neyse zenler menler derken parasını çıkardım emin değilim ama olsun, canımız sağ olsun, ne olacak. Şöyle 200 tane de kan taşını almayı unutmadık tabii ki. 200 tanesi 65 M falandı. Gayet uygundu açıkçası. Işınlanma yüzümüzde sürgün girişine ışınlandım. Otomatik avımızı burada bir hazırlamak istiyorum. İçeride bir tık bizi zorlayabilir. Saldırıyla yaşama hemen koymayalım. Birisi gelirse falan yanımıza o zaman kullanırız. Hasarımız yüksek olur. Sık sık aşağı ineceğiz. O yüzden çok fazla pot almadım açıkçası. Bilmiyorum yeterli olur mu? Olmazsa duruma göre ineriz, tekrar alırız. Zaten bilet bedava. Şimdi birinci kattaki mama odalarının bulunduğu kısma gidiyorum. Burada 4 tane bir oda var biliyorsunuzdur, üst üste denk gelen. Bakalım oralarda boş bir yer bulursak bizim için güzel olur açıkçası. Buradan itibaren mama odası başlıyor artık. Bayağı da yoğun gibi görünüyor. Ve her odaya da ikişer üçerli bırakmış arkadaşlar ya maşallah. <laughs> Şimdi biz bir C atalım, uygun bir oda bulalım bakalım. Bu arada hesabımızın da yaklaşık 7K'ya yakın bir hasarı olmuş. Gayet hoş ya. 6.5K görüyorum arada. Böyle bakalım 7.5, 7.100. Okçulara 7.100 falan vuruyoruz herhalde, bakayım. Yani 6.800, 6.700. Şimdi şu şimşek tılsımının farkını göstermek istiyorum size. 6.800, 7K falan vuruyorduk. Bak şimdi kaç vuracağız. 5K'ya düştü bir anda. Baba hasar farkına bakar mısın Allah'ını severseniz. 5400 görüyorum. 4600. 5400. Şimdi tekrar şimşek tılsımını takalım. 7K'ları görüyoruz bak. Her neyse arkadaş yanıma bırakabilirsin dedi ama biz yine bir C'ye bakalım. Olmadı bırakırız. Abi şöyle son C'yi de geziyorum ama maalesef yer yok gibi. Biz en iyisi o arkadaşın yanına koyalım. Buradaki bütün odalar ikili üçlü. O arkadaş tek kalıyor. Biz de orada takılalım bakalım. Burada yağmalama işlerimize <laughs> başlayabiliriz bakalım. Şu odağı da ayarlayalım tam ayarınca. Dışarıya çıkmasın. Galiba tam ortadayız. Aynen öyle. 32 metre yeterli oldu. Otomatik saldırıyı da başlatalım. Böyle leylak düşmeye başlamış bile. Bunları arkaya sıralayacağım. Mesle depomuzda da yağma kartları vardı biliyorsunuz. Bunları da bir açalım bakalım. Burada şimdi bize güzel bir yağma ayarı lazım. 70 level mamaların düşmesini istiyorsak şurayı 70 yapacağız. Fakat zehir falan düşmesini istiyorsak da 75 yapmamıza İhtiyaç var tabii ki. Lycan itemleri düşmesin abi. Kask, zırh ve kalkan hiçbir şey toplamayacağım. Ayakkabı, bilezik, kolye, kalkan, küpe. Bunları da toplamayacağız. Bunu da kapatalım. Şimdilik seçmediğimiz bir şey yok gibi. Eğer gözümüzü çok rahatsız eden bir şey olursa zaten envanterden görüp Metin2 Wiki'den hangisi olduğuna bakıp ona göre ayarını kapatırız. Şu bitkileri güzelce bir ayıralım. Bizim için yeterli şimdilik. Sadece mama ve bitki farmı da yapmıyoruz bu arada. Okey eventi de var hali hazırda. Buna da katılıyoruz. Bu sene aslında Okey'e katılmayacaktım ama kendimizi çok yormadan tek bir karakterle katılıyoruz işte. Şu anda bir eksiğimiz kalmadı açıkçası. Şimdi sırlar yüzüğünü bir çıkartalım. Hemen peşine bilgelik iksirimizi takıp derken takamıyoruz değil mi? Doğru. Yüzük alacaktık. Neyse sıkıntı yok. Acelemiz de yok. Sırlar yüzüğü çıkık kalsın en azından. Üste giden bilgeliği bastım. Hesabımız bir an evvel 81 level olsun. Buranın mama drop'u tam anlamıyla 81 levelde açılıyor bildiğim kadarıyla. 81'e kadar devam abi. Bir tane havalı çelik attı ve kimse almadı. Dur bakayım şu neymiş. 5 ortalama zarar. Bu arada 7K'lık hasarımız, bu 7300'lük hasarımız marka ile birlikte böyle. Onu da söyleyeyim tabii ki. Şu ışınlanma yüzümüzün süresi dolduğunda olmadı bir yüzük almaya giderim ya. Şimdilik dilerseniz bölümümüz de buraya kadar olsun. Umarım eğlendiğiniz, keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.